Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Supara Yayınları'nın hazırlamış olduğu TYT deneme sınavı beta serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Supara Yayınları neler sormuş. Evet arkadaşlar, 6. soruyla başlayalım. Ne diyor 6'da? Bir ülkenin nüfus yapısı ile ilgili olarak aşağıda bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki bilgilerden kaçı bu ülkenin gelişmişlik düzeyinin belirlenmesine ölçüt olarak kullanılabilir demiş. Gelişmişlik düzeyinde ölçüt olarak. Şimdi bakalım. Toplam nüfusun %20'sini 0-14 yaş grubundakinden oluşturması. 0-14 yaş nedir arkadaşlar? Çocuktur. Şimdi çocuk belirlemede bir parametredir. Eğer çocuk fazlaysa arkadaşlar ülke gelişmemiştir. Çocuk azsa ülke gelişmiş kategorisinde yer alır. Evet, bu bir parametredir. Doğru. Okuma yazmanın %100'e yakın olması. Evet, bir parametredir arkadaşlar. Yani ülkenin gelişmişlik düzeyini. Nüfusun %70'inin şehirlerde yaşaması. Bu da parametredir. Gelişmiş ülkelerde arkadaşlar nüfusun büyük bir çoğunluğu zaten şehirlerde yaşar. Toplam nüfusun %51 erkek, %49 kadın oluşması. Bu bir parametre değildir arkadaşlar. Yani nüfus istediği gibi olabilir. İsterse nüfus düzensiz de olabilir. Yani %60'ı kadın, %40'ı erkek de olabilir. Yani bu bir gelişmişlik düzeyini belirleyen bir parametre değildir. Aktif nüfusun. Aktif nüfus dediğimiz çalışan. Yani %59'un hizmet sektöründe istihdam edilmesi. Evet arkadaşlar, bu da bir parametredir. Yani burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane ülkenin gelişmiş düzeyinde kullanılabilecek ölçüttür arkadaşlar. Yani doğru cevap D seçeneğidir. 7. sorumuza gelelim şöyle. 7'de ne var? Beşeri özelliklere göre sınıflandırılan bölgeler doğal özelliklere göre oluşturan bölgeleri daha hızlı değişir. Yani mesela örnek veriyorum, beşeri özelliklerde diyelim ki işte turizm bölgesi, doğal özelliklere görüşen işte dağlık bölge. Şimdi turizm bölgesi mi daha kolay değişir, dağlık bölge mi? Tabii ki turizm bölgesi. Bakalım buna göre aşağıdaki bölgelerin hangisi diğerlerine dönüşme olasılığı daha azdır? Yani bize kastettiği olay şu, sordu. Doğal bölgeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi taş kömürü bölgesi demir çelik bölgesine dönüşmesi daha kolay. Bataklık bir bölgenin tarım bölgesine dönüşmesi kolay. Bu arada mesela bak şimdi bataklık bir tarım bölgesi, yani beşeri bir bölgeye dönüşüyor. Antik kent bölgesinin turizm bölgesine dönüşmesi kolay. Deprem bölgesinin kapça turizm bölgesine dönüşmesi kolay. Lakin dağlık bir bölgenin ovalık bir bölgeye dönüşmesi arkadaşlar, yani dönüşme olasılığı neredeyse çok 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 zordur. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 8. sorumuza gelelim şöyle. <clears throat> 8'de ne diyor? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün 5 Mayıs 2022 tarihine ait hava tahmini şöyledir. Yurt genelinde çok bulutlu. Marmara'nın doğusu, Trakya, Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle Kütahya, Afyonkarahisar ve Isparta çevrelerinin yağmur ve sağanak, yer yer gök gürültülü sağanak yağışı geçeceği tahmin ediliyor. Rüzgarların genellikle <clears throat> affedersiniz, kuzey ve kuzeybatı yönlerinin esmesi bekleniyor. Bu tahmine göre Rüzgarların hangilerinin etkili olması beklenmektedir? Bak şimdi rüzgardan bahsediyorsa işte bak rüzgar kuzey ve kuzeybatıdan diyor. Şimdi şöyle bir Türkiye'yi çizelim arkadaşlar. Şimdi şurası TR. Tamam, TR'de şöyle bir olayımız var bizim. Kayıp sakal. <clears throat> Duydunuz mu? Bilmiyorum lakin şöyle yazayım ben. Tamam, şuraya. Şöyle kayıp. Kayıplar soğuk arkadaşlar. Şöyle sakal yazdığımda sıcaktır ifade ediyor. Şimdi bakın. Şöyle şuradan başlayalım. Türkiye'nin kuzeyinden gelenler soğuk. Türkiye'nin güneyinden gelenler ise sıcak rüzgarları ifade edecek. Şimdi hemen kuzeybatı yönünde, yani şurada kim var? Karayel. K. Y kim var burada? Yıldız. Şuradaki P. Poyraz. Devam edelim sıcaklara. S kim var? Samyeli. Şurada K'de kim var? Kıble. Burada da Türkiye'de en etkili olan L. Lodos arkadaşlar. Şimdi bize nereyi soruyordu? Kuzey ve kuzeybatı'yı. Kuzeyden esen yıldız, kuzeybatıdan esen karayel. O zaman yıldızı aldık, karayeli aldık. O zaman cevabımız ne oldu? 1 ve 3. Yani burada Poyraz nereden esiyor? Kuzeydoğudan. Lodos nereden esiyor? Güneybatıdan esiyor arkadaşlar. Kayıp sakalı da unutmayın. Devam edelim. 9. soru. 9. Bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı okyanus akıntıları gösterilmiştir. Şimdi bakın bu okyanus akıntılarını şöyle bir ekvatorumuzu çizelim. Tamam. Nereden geliyor arkadaşlar? Öncelikle onu bak. Bakın yönleri hep ekvatordan çıkmış. Bak kutup'a doğru gidiyor bak. Bak ekvatordan kutuplara doğru gidiyor. Yani bunlar arkadaşlar sıcak su akıntıları. Tamam mı? Şimdi buna göre yorum yap. Aşağıda hangisi bu akıntıların özellikleri arasında yer almaz? Etkili oldukları kıyılarda yağış miktarını azaltmaları. Şimdi arkadaşlar bu sıcak suların değil, tamam mı? Bu kimin şeyidir? Soğuk suların özelliği. Tamam, soğuk suların özelliği. Bekle. Akıntı yönüne giden gemiler yakıt tasarrufu sağlarlar. Evet, yakıt tasarrufu sağlar. Doğru. İzotermlerin sapmalar göstermesine neden olurlar. Evet, doğru arkadaşlar. Yani mesela eğri örnek veriyorum. Burada böyle atıyorum 20 derece eğrisi. Yani şurada şöyle kayabilir mesela. Bunun gibi. Etkili olduğu kıyıların iklimini ılımanlaştırırlar. Evet, ılımanlaştırdığı için de bunlar yağış getirir. Enlem eksene bağlı olarak sıcaklığı artırırlar. Doğru. Ve burada cevabımız zaten neydi? A seçeneği. A seçeneği soğuk suların özelliğidir arkadaşlar. Soğuk akıntıların özelliği. Tamam. Şimdi gelelim 10. soruya. Yine onda da bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar bize. Ne diyor burada?
Toprağın oluşabilmesi için ana kayanın çözülmesi, çözülen malzeme üzerine bitki örtüsü ve canlıların yerleşmesi, yerleşen bu unsurların ayrışarak humusa dönüşmesi veya toprağa karışması gibi uzun soluklu faaliyetlere ihtiyaç vardır. Toprağın horizonlaşması ve olgun hale dönüşebilmesi için de binlerce yıllık zaman gereklidir. Yani aslında binlerce yıllık değil de şöyle diyeyim. 1 santimetre karelik toprak 100 ile ortalama olarak arkadaşlar 100-150 yılda meydana gelir. Yani burada horizondan bahsettiği olay şu. Yani toprağın katmanları, tamam mı? Mesela şurada ana kaya var. İşte C katmanı, B katmanı ve en yukarıda A katmanı yer alıyor. Yani horizondan, yani zon, bölüm anlamına geliyor arkadaşlar bu. Buna göre coğrafi özellikler göz önünde bulundurulduğundan haritada numaralı yerlerden hangisinin toprağın oluşum süreci daha kısadır? Şimdi öncüle gel tekrardan. Ana kayanın çözülmesi, çözülen bitki örtüsü ve canlıların yerleşen, yani burada ayrışarak humusa, burada humusun da ne olduğunu söyleyeyim. Topraktaki organik maddedir arkadaşlar. Yani böyle nohuttan yapılan bir yemek değil yani. Tamam. <laughs> Öyle algılamayın. Yani toprak ne kadar siyah renge sahipse, yani koyuysa humus miktarı o kadar fazladır. Şimdi humusun fazla olduğu alanlar, yani özellikle zaten şöyle diyeyim, nemli bölgelerdir. Tamam, nemli bölgelerde arkadaşlar toprağın oluşum süreci daha kısadır. Şimdi nemli bölge içerisinde neresi var? Ekvatoral bölge var. Şöyle diyeyim, mesela muson bölgesi diyebilirsiniz. Ilıman okyanusal bölge ifadelerini kullanabilirsiniz. Şimdi zaten şöyle baktığım zaman 3'te ne var? Çöl. 4'ün bulunduğu bölge Kap bölgesi. Akdeniz. Yani 5'in bulunduğu alan Orta Asya. Zaten burada da oluşum zor. Burası ne? Kanada'nın orta kesimi. Burada görülen iklim de sert karasal iklim olduğu için yani burası soğuk arkadaşlar. Burada geriye ne kalıyor? 2 numaralı alan. Neydi bu 2 numaralı alan? Amazon Havzası. Yani ekvator ikliminin bulunduğu bölge. Yani burada toprak oluşumu süreci daha kısadır arkadaşlar. Yani doğru cevap B seçeneği. En uzun da çöl bölgelerinde mesela 3 numarada en uzun, yine 4-5 numarada en uzun gerçekleşir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.